Merhaba. Detpool oynuyoruz. Eymen dediği gibi. Ben kendimi oynuyorum.
Hayır ben göstereyim.
Eymen dur. Eymen dur abi bak.
Biliyorum. Oynadım. Kışlarsan daha iyi olur ha, ben oynadım.
Aa bu dönmüyor.
Ya ilk işaretin gittiği yere gideceksin. Sonra buraya git dedi. Oha, dövüş adam geldi. Adam. Ölürsen bana veriyorsun.
Tamam. Abi buna
Araba al araba. Araba al, önünde dur.
boş ver.
Araba al.
Biliniyor mu ki?
He birinci. Dur orada dur.
Hemen boş ver. Biz adamı öldüreceğiz. O nerede?
Adam orada. Adam orada. Gel adamı öldür. Hala bakıyor adamla. Adam arkasına bakıyor bile. Değil mi?
Git git git.
Orada.
Git. Hello my bit.
Ay adam geldi lan.
Hemen az kaldı. Canımız çok az. Oyun da güzelmiş ya. Abi adam nerede?
Abi adam nerede? Ay adam orada kalmış. Hadi adamına.
Şimdi poposunu atacak mı? Adam hiçbir şey yapmadı.
Hadi ver. Ben oynuyorum.
Tamam, öbür bölüm senin. Ah, ikinci bölüm. Oku takip et ve adamları vur. Hadi bakalım oyunu biliyor musun?
Hey oh.
Arkadaşlar şu an Eymen oynuyor.
Aa, adam çarptım la.
<laughs>
Çocuk.
Ben git. Aa burada burada.
Sen kılıçla öldürürüm çocuğum.
Git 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 git. Hemen dur, hemen dur, hemen dur. Hemen dur, bir şey yapacağım.
Öldür.
Tamam şimdi. Şimdi devam et. Oku oku oku. Oku takip et hemen. Dur ben seni kötünün yanına götüreyim. Buradan git. Aa burada. Ölürsen bana veriyorum. Hemen adam da ölme. Ben hemen oynayamıyorsun. Hemen devam et.
Bizim gidiyor. Zıpla.
Nasıl zıplayacağım ha? Böyle mi?
Hadi git.
Gittim.
Atla aşağı. Yallah bismillah. Yallah bismillah.
Evet.
Binanın arkasında. Binanın arkasında.
Adam orada var. Gel adamı gel.
Aa orada orada.
Yok, ilk önce bu adamı.
Evet dur arkada. Aa burada. Burada da var.
Yes.
Ben arkada.
Adam da ölmüş. Ölmüş.
<laughs> Hayır Eymen oku takip et arkada.
Adamın nerede?
Lan arkada. Git git git. Git ya. Oy. Ben nasıl oynuyorum? Nasıl oynuyorum? Ben öldüreyim mi? Ya çabuk.
Hayır ben.
Abi çabuk çabuk.
Adamı bile. Adam.
Bitti mi? He tamam bitti, sıra bende. Ama Eymen ama az kalsın ölüyordum ya.
Galiba öldüm.
<coughs> Yok ölmedim, bölüm bitti.
Adam orada.
Eymen bak şimdi yumruk atacağım. Gel lan. Ya!
Kılıç daha iyi ama.
Git.
Kılıç daha iyi. Bir kere kılıç kullan lan. He, öyle. Ben sonra arabaya bineceğim ya.
Tamam git. Öbür bölümde arabaya git. Ne ben de abi ne şey. Aynen 3 tane adam kaldı. Ale!
Hani bir tane adam var.
Adam yerleri olmuş. Bu korsan. Ben korsanlar bir tane ölüyor. Aynı. Ya biz oynuyor muyuz ya? Yani
Kafasından.
Aa, bir tane adam kaldı.
Arabaya bin. Arabanın yanına git.
Amin.
Arabaya bindim. Arabaya bindim. Hadi git. Çarpma. Çarparsan ölürüm.
<laughs> Ben çarpmadım.
Çarpma.
Adamı edeceğim. Gel lan.
Adamı ezemezsin. Biz ezdik bayrağıyla ezemedik.
Parayı yedim.
Ama ezemedik. Ama ezemeyiz.
Araba tutturma.
Hadi arabadan çıkak da gidelim. Şuraya çarpak da bir yere. Hadi lan. Hadi.
Ben öleceğim, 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 öleceğim. O hemen tam da ölüyordum.
Şimdi ben hep sıram.
Hadi. <coughs> Hemen bunda 7 adam var ha, bu daha zor. Aymen şişko Hulk geldi.
Uy. Sen git lan, git lan.
Git oğlum, git git. Git git git. Hadi vur la.
Sen
Tamam. 6 tane adam kaldı. Ya bak şurada bir tane var. Ha bak şurada.
he, şurada kadın varmış. Şuna.
Yok ya, o kötü değil, o kötü değil. Arkaya git hemen.
Ama arkadaşımı öldüreceğim. Lan çocuğu.
Ben o korsan sandım.
Çocuk.
Arkaya git, arkaya.
Hı. Bak.
Hayır Eymen şuraya.
Aa.
Dur ben götüreyim.
Şu şişman adam da çok kötüymüş değil mi? Ha, adam var.
Al Eymen, çabuk çabuk öleceksin.
Senin cücüğünden vururum ha.
<laughs> Çükünden mi? Ama hadi oku takip et.
Hı.
Dur ben seni götüreyim.
Ya ben giderdim.
Eymen hayır. Ben seni getireceğim. Dur.
Arabaya bineceğim ya. Arabaya bineceğim, arabanın ya.
Tamam dur ben bindireyim seni. Al. Bakalım Eymen arabayla nasıl oynayacak.
He.
Arkaya git. Niye çıktın?
İşte çıkmak istedim ya. Al.
Arabayı patlat. Yani hadi öldür öldür. Adamların yanına git öldür. Oku takip et.
Aa, Eymen yine yeşil oldu. Yeşil. Yine şişman oldu.
Ben şişman. Şişman adamım.
Dombili.
Dombili. Dombili çocuğum.
Biz cılızız. Sen dombili. Aa bak orada orada.
Ha?
Orada birisi var. Oraya oraya.
Oku abi. Oku abi. Arabaya bineceğim ya. Arabaya bineceğim. Araba dur. Sen yap. Sen araba dur.
Hemen dur şurada var. Bir şey yap. Şurada adam var mı? Aa Eymen dur.
Beni arabaya bindirme. Beni arabaya bindirme.
Dur seni adama götür. Bu ne sen niye dur? Eymen al çabuk çabuk. Öleceksin Eymen, öleceksin öleceksin. Ölünce bana veriyorsun ha. Canım çok az.
Nereye gideceğim la? O taraf.
Evet.
Arkaya gidiyorum yürüyerek.
Araba biz her yerde taksi var ya.
He, hayır.
Arkadayım. Ya nereye gösteriyor la?
Sen nereye gösteriyorsun bilmiyorum. İlk önce o ya. Sonra bu ya mı?
Aa bu da korsan, deli korsan.
Deli korsan. Deli. Deli.
Eymen öldün, Eymen öldün.
Deli beni öldürdüler.
Dombili gel.
Dombili. Dombili çocuk. <laughs> Bunlar da dombili çocuk. Dombili. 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 Dombili.
Oo Eymen bu çok güçlü. Evet. Ya git ya abi, çok canımın yarısından fazla. O ne ya? Kız çok büyük.
Kızı öldürme sen. O öldürüyor da.
Tamam.
Kız aşık bize. Değil mi?
Aynen. <laughs> Bizi seviyor.
He.
Arkadaşlar ben de ölünce bitireceğim. Çünkü o kadar uzun olmasın. Yüklenmesi uzun sürüyor.
Dombili. Dombili.
Kaç.
Dombili gel. Dombili. Dombili. Dombili çocuk. Dombili.
Hemen 4 tane kaldı.
Dombili.
İnşallah ölmeyiz.
Sen de mi buradasın? Yine dombili gelecek. Dombili. Dombili. Dombili.
Yok bunda korsan geliyor. Aa korsan. Eymen korsan da çok güçlü. Ay öleceğim, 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 öleceğim.
Öldü.
Arkadaşlar hadi görüşürüz.
İkimiz de korkakta öldük. Değil mi?
Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ya oynayacağız.
Görüşürüz.